Arkadaşlar selam. Ee, Gmail hesap satmaya başladım. Eğer Gmail hesabınızı sevmiyorsanız, istemiyorsanız sadece bir ufak ücretle e, on T L'lik bir play kodu atın. Ben de size bir tane Gmail atayım. Ama banlanması yüzde yirmi banlanır. Yani anlayacağınız yüzde kaç ihtimalle banlanmıyor. Bekleyin bakın arkadaşlar. Şimdi yüzden iki çıkarsa, yani iki tane yirmi bir, on bir, seksen, yetmiş ihtimalle kapanmaz diyorum ve kapansa da size e, garantisi garanti veriyorum. Garantisini zaten şey yazacağım. Ama önce play kodunu bana atın. Önce giyeyim, verirse ciddi ciddi size, yani o veren kişinin adını da yazsın, karışmasın çünkü. Hatta ee, ne yapak biliyor musun? Çünkü herkes beni attı. Bence yoruma yazsın, etiketlesin kendini, kendisini ben attım desin. Ben de ona o hesaba bir şekilde özelden özelden veririm. Şifresini gayrı değiştirir mi, şey mi yapar onu bilmem, karışamam. Ee, onda sıkıntı olmaz. Zaten ben sileceğim, o alsın. Ama on T L'lik bir kod verirseniz sıkıntı yok. Ben de size bir Gmail kodu veririm. Profilini şunu bunu her şeyini ben silin hatta ve ben karışmayacağım. Cidden. O yüzden e, abone ve like atmayı unutmayın.